Yeni bir Brawl Stars videosundan hepinize merhaba arkadaşlar.
Gotta secure the bag.
Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel bir şey yapacağız. 22.000 kupa olacağız arkadaşlar sizlerle. Ben hatta altın bel aldıktan sonra hemen birazcık oynamak istedim. Yani gördüm ki 22.000 kupa olacağım ama şey yapamayacağım. Video çekemeyeceğim. Onun için dedim ki hemen videoya gireyim. Ama şu videonu 2 gün sonra atacağım. Yani ya bir gün sonra.
Gotta get a hot start.
Yani neyse. Hemen tek hesaplaşmaya girdim.
I'm sugar and spice.
Bakalım ne yapayım, ne yapabileceğiz.
You messed with the wrong ma.
Elim terledi ya heyecandan. Hadi. Lu seni bir ortadan kaldırayım. Sıkıştı hepsi. 3 tane mi karakter? 3 tane mi savaşçı var orada? 2 tane mi?
Show some respect.
Nasıl vurdum? Bir canımı toparlayayım. Tek atacağım sana. Otomatik atınca da böyle.
Fork in me. I'm done.
Neyse. Lafı uzatmayayım. Ya gözleyeyim. Gaz onları böyle sıkıştırsın orada. En azından Piper ölecek orada. 4 kişi kaldı ya.
Stick a fork in me. I'm done.
Yazıklar olsun. Öl lan. Öldü. 3 savaşçı kaldı. Biliyordum. Atacak orada. Onun için geri çekildim.
Oh, so you think you're tough, huh?
O 13. İkinci olacağız ya. Birinci olamadık. Yazıklar olsun. Bana gelme. Bana gelme. Yapamayacaksın. Yapma, yapma, yapma. Allah belanı versin.
Is over.
Zaten ben vursam da bir şey yapamayacaktım. Neyse 3 kupa, 3 kupa diyorum ya. Üçüncü oldum. 6 kupamızı aldık şuradan.
I'm shoulder to the holder.
Konuşamıyorum artık. 12 kupa kaldı. Hemen maça girelim. Bir birincilik alsak 2 kupandan nasıl alırız? 5. olmakla. Bakarız ona, ayarlarız.
My fizzle is ready to sizzle.
Ya öyle düpedüz 22.000'de olmasak bir şey olmaz yani. A, pinleri de koymak yadımdan çıktı. Yeni pinleri. Niye o bir kutuya geçmiyor? Şunun ateşi.
Hey, I got a job to do.
Sıkıştım. Ortada kalacağım. Neyse. Squeak arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni geldi. Aslında çok iyi karakter ama bazen de böyle çok iyi olamıyor. Çünkü iyi bir oynayan lazım Squeak'i. Eğer iyi bir oynayan olmasa Squeak oynayan ve senin karşındaki rakibin de birazcık iyi oynasa, yani ateşlerden kaçabilse, yani Squeak'i kesmek çok böyle kolay olacak.
Oh, so you think you're tough, huh?
Ama canı fazla. 2-3 atışı insanı öldürebiliyor ve canı 5040 sar. Yani saf etmiyorsa ortada kaldım.
Show some respect.
Sıkışacağım şurada. Çık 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 çık. 7 kişi kaldı. Hemen bir ulti gitsin şuradan. Hadi. Hadi. Hı, gitti. Ya şurada hiçbir kimse yoksa ben çıkayım yavaştan. Hadi yapma. İşte bu. 6 kişi kaldı. Canlı fulleyim. Sen de alan vuruyor. Onun için de sıkıntı olabilir. Lu beni oyunun başından böyle başımı derte saldı. Bir çık şuradan, bir şeyler yapabileyim.
Show some respect.
Yapamayacağım. Yapıyorum. Yapamayacağım. Hayır.
Hold on, gang.
Dördüncü olduk. Bakalım kaç kupa geldi. 5 kupa geldi. Bu arada belli de 15 rütbe yapıyorum. 4 dakika oldu video.
I'm shoulder to the holder.
7 kupa kaldı. Bir maça da gireyim. Üçüncü, ikinci olsam yetiyor. 8 kupa verecek zaten. 5 kişi kaldı arkadaşlar. Dün demiştim ki sezon boyu yani öyle fikirleştim. Sezon boyu 22.000 alırım. Hala 6 gün 7 gün var. Gelen sezon içinde böyle bir toparlayalım karakterlerimizi. 100 kupa falan geçsin yani. Daha 400 kupa falan gitmesin. Yani onun toparlanması var.
Hey, I got a job to do.
Toparlayalım. Az kupa geçsin ve gelen sezon 23.000'e kasayım. Zaten karakterlerim de böyle çok değil yani. Karakter çok değil yani kupaları çok değil. Bakın Squeak'le keserim. Canı az olsa da şimdi yine de kesilir yani.
Gotta do everything myself.
İkinci olmam gerekiyor. Zor. Bir yüke 8 yük. İnternetimiz cici.
Oh, that's gonna leave a mark.
Aslında 2 tane atsam ölüyor. İkinciliğe kalsam bana yeter. Ben birazcık pusuyum. Bir maçta daha uzatmak istemiyorum. İşler iyi değil, iyi değil. Arkadaş olalım mı? Kostümüm falan var. Yine fena. Fena değil. Hadi Gale öl. Hayır, hayır yapma yapma. Bunu bana yapmayacaktın. Yapmayacaktın. Sana demiştim. Üf. Kaç kupa geldi? 6 kupa. Bir kupa kaldı sadece.
My fizzle is ready to sizzle.
Bir maçta hemen gireyim. 21.999 ya. Evet, bir maç kaldı. Şu maç bilerekten 5. olacağım. 6 kişi kaldı.
Time to collect.
Bir kişi de ölsün. Sen beni öldür. Ya gazı öleceğim. En iyisi gazı ölmek. Gelme bel. Seni keserim. İstersen böyle de keserim. Ben gözleyeceğim 5 kişi kalsın.
Bakalım tam tamına 22.000 olabiliyoruz mu? Hadi ya, bir kişi ölecek. Ne kadar sürdü? Mal gibi hepsi diyormuş. Din ya. Hadi 5 kişi kalsın. Canımızı mine indirelim hadi. Öl öl öl. Hadi hadi.
Gold Arm Gang.
Bir kupa verirse çok sevinirim arkadaşlar. 3 kupa ne? 3 kupa ne? Neyse. Şu günümüze de şükürler olsun arkadaşlar. Vallahi. Ve 3 kupadan sonra 300 kupa berimiz oldu. 15 rütbe yaptık. Gelsin.
Now, come on, let me show you how it's done.
Kendi kendimi tebrik ediyorum arkadaşlar. 22.000 kupamız hayırlı uğurlu olsun. Bir de 15 rütbe yaptık. Bir bakayım. Mega'nı şimdi atmayacağım. Zaten hiçbir şey çıkmayacak. Çünkü belden sonra oranlar düştü. Zaten yeni yani karakter çıktıysa yine de çıkmaz. Yıldız güçleri bitsin. Ben onları büyük kutudan falan çıkardım. Sonra megaları oran arttıktan sonra açarız. O işi de yani sonra bakacağız arkadaşlar. Şurada bir şey kaldı mı? Yok, kalmadı. Ancak büyük mega kutularla güç puanları kaldı. Bir tane, iki tane büyük kutu kaldı. Şurada da kutularımız toplanıyor. Şu görevleri de yapacağız. Evet arkadaşlar, videomu çok da uzatmadan hemen bitireyim. Ben çok iyi oldum yani. 22.000 kupa olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Yerele çıkabilmedik. Arkadaşlar içerisine kaçıncıyız? 27.yiz. Şu arkadaşlar da bakalım kaç karakter? 39. Ben de 38. Neyse. Laf fazla uzatmadan arkadaşlar, şu güzel videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.